Türk kültür ve medeniyet tarihinde atın çok önemli bir yer tuttuğu bilinir. En eski atasözlerinde ata vurgu yapılır. Bir atasözünde kuş kanadın er atın, yani kuş kanadıyla er atıyla uçar denir. At, uzun asırlar mevsimlik hayat yaşayan Türk insanının hayatında birinci planda gelen bir unsur oldu. Atın etinden, sütünden, kılından, derisinden faydalandılar. Onu ulaşımda ve yük taşımada kullandılar. Onunla akına çıktılar. Atlarını düşman saflarına sürdüler. Çok eski bir Türk şiirinde şöyle deniyor. Kırkıp atık kemşelim, kalkan süngün çokşalım, kaynap yana yumşalım, katkı yagı yuvulsun. Adını bilmediğimiz şair günümüz Türkçesiyle şöyle sesleniyor. Kükreyerek atlarımızı sürelim. Kalkan ve mızraklarımızla düşman içine dalalım. Barış isterlerse yumuşayalım. Sert düşman yumuşasın, yatışsın, yola gelsin.
Türk insanı ile birlikte anılan pek çok şey sayılabilir. Bunlar arasında tarihi kaynaklarda en çok zikredilen şey atlardır. At, Türkçenin en eski ve kültürel yansımaları en geniş sözlerinden birisidir.
Türklerde at biliyorsunuz ilk ehlileştirilen, Türkler tarafından ilk ehlileştirildiği öne sürülen hayvandır. Ve at yiğidin yoldaşı olarak bilinir Türk kültüründe. Alp tipi bir insan modeli öne süren Türk destan kültürü atı da çok önemsemiştir. At sadece bir savaş aracı değildir. At aynı zamanda bir üretim aracıdır, bir geçim kaynağıdır. Sütü, efendim eti kullanılır. Hatta oyunlarda atın aşık kemiği kullanılır. Aşık oyununda biliyoruz bunu. At bozkır kültürünün en önemli unsurudur. Yiğidin yoldaşıdır, toplumun geçim kaynağıdır. Yılkı olarak geçer.
At ve atla ilgili çağrışımlar çok eski dönemlerden beri Türk hayatının içinde olmuştur. Atla Türk insanı adeta özdeşleşmiştir. Bu gerçeği değişik kaynaklarda görmek mümkündür. Kaşgarlı Mahmut'ta atla ilgili 100'ün üzerinde kelime vardır. Bunlar atın türlerini, renklerini, beden özelliklerini, gönünden yapılan nesneleri, hastalıklarını ve binit takımını gösteren kelimelerdir. Divan-ı Lügati Türk'te at anlamında kullanılan bir başka kelime de yunt'tur. Göktürk ve Uygur yazılarıyla yazılmış metinlerde de yunt sözü geçiyor. Bu devirdeki 12 hayvanlı takvimde de yunt yılı görülüyor. Oğuz boylarından birisi de Alayuntlık, Alayuntlu adını taşıyor. Anadolu'da yunt daha çok kısrak anlamında yüzyıllar boyunca yaygın bir şekilde kullanılmıştır. Günümüzde de Manisa'da bir dağın adı Yunt Dağı'dır. Türkçe'de atın yaşına göre değişik adları bulunur. Yunt, at, azgır yani aygır, bi ve kısrak, kulun, tay, sıp yani 2 yaşına girmiş tay, ök at yani 4 yaşını geçmiş at isimleri değişik kaynaklarda zikredilir.
Sadece tayları anlatan çok sayıda ad vardır. Tusen henüz binilmeyen tay, kulun 1 yaşındaki tay, taysa 2 yaşındaki taydır. 3 yaşındaki taya kunan, 4 yaşındaki taya dun ve arba denir. Sürü halindeki atlara da yılka veya yılka atları denir. Sürü atlara öğür dendiği de olur. Türkler çok geniş coğrafyalara yayılmışlar ve çok değişik işlerle ilgilenmişlerdi. Bir kısmı usta demircilerdi, bir kısmı at yetiştirir, bir kısmı koyun beslerdi. Yerleşik olanları ve mevsimlik hayat sürenleri vardı. At yetiştiren Türkler daha enerjik ve daha teşkilatçıydılar. At yetiştirenler koyun çobanlarına göre daha süratli ve enerjikti. Koyun çobanları da atlardan istifade eder, onu kullanırlardı ama at yetiştirenler atlardan daha iyi anlardı. Atlar yine at üstünde otlatılır ve idare edilirdi. Yaylalarda yarı vahşi bir halde otlatılan atların bakımı, binmek ve arabaya koşulmak için hazırlanmaları, tedavileri gerçekten günlük birer maceraydı. Bütün hayat baş döndürücü bir sürat içinde geçerdi. Göçler süratli, akınlar süratli ve düşmanlar da çok süratliydiler. Süratli ve disiplinli olanlar kazanır, olmayanlarsa bir anda yok olurdu. Atlar hız fikrinin temsilcisiydi.
Kırgızlarda şu söz var: at adamın kanatı. Yani at insanın kanatı. Atsız insan hiçbir şey yani yürüyemez, yolda kalır yani ortada kalır.
Sıradan bir kültürün sahipleri değiliz. Biz atı ehlileştirip yeryüzüne sürat fikrini getiren, aşılayan, yayan bir kültürün sahibiyiz.
Türk muhayyilesinde atlar adeta birer efsanevi yaratıktı. Onlar öyle koşuyordu ki ayaklarından çıkan kıvılcımlar etrafı ateşe veriyordu.
Eski bir Türk şiirinde "Yegürdi kevel at, çakıldı kızıl ot, köyürdü ürüt ot, saçrap anın örtenür" denmişti. Bu sözler günümüz Türkçesiyle şu anlamı taşıyordu. O soylu at öyle hızlı koştu ki kızıl kıvılcımlar çıktı. Bu kıvılcımlar otları tutuşturdu. Ateş sıçradı, her taraf yanıyor. Atlar çok değişik şekillerde gider. Türkçe'de bütün bu yürüyüş ve koşuların adı bulunur. Tırıs, rahvan ve dört nala giden atlar vardır.
Dört nala gidenlere jorga, çok hızlı koşanlara cüyrük, onun üzerindekilere tulpar, çok hızlı koşan at ve yani dört dörtlük bir ata tulpar denir. Yüzden cüyrük, mыңнан tulpar. Yani 100 atın içinden yürük, 1000 atın içinden de tulpar çıkar. Bir de şaban vardır. Hiç koşmayan ata şaban derler. Yani çobanın atı hiç önden vuruyorsun, arkadan vuruyorsun, arka ön arka takla atar durur o. Gitmez, ona şaban denir.
Atlar kadar biniciler de önemlidir. Atı yürütmenin binicisine bağlı olduğu bir atasözümüzde geçer. At adımına göre değil, adamına göre yürür. Geçmiş yüzyıllarda at, Türk'ün çok önem verdiği bir hayvandı. Beşikten ayrılan çocuk, kız veya oğlan olsun, kendini at sırtında bulurdu. Tarihin bilinen dönemlerinden itibaren takip edilen bu özellik Selçuklu ve Osmanlı devirlerinde de sürmüştü. 11. yüzyılda Selçuklu Türkleriyle karşılaşan bir bilgin, onların at üstünde arkaya dönerek ok atabildiklerini şaşkınlık içinde anlatmıştı. Türk insanının ata olan sevgisine dair birçok seyyahın eserinde notlar vardır. Arap edibi Cahiz, Türklerin Faziletleri adlı eserinde şöyle yazıyor. Türk'ün ömrünün günlerini toplasan, at üzerinde geçen günlerinin yer üzerinde oturarak geçirdiği günlerden daha çok olduğunu görürsün. Altındaki hayvanı dinlendirmek isterse yere değmeden diğerine biner.
Türk'ün atla yakınlığı o kadar kuvvetli olmuştur ki bazı yabancı milletler Türk'ü atla beraber hatırlamışlardır. Atı ailesinden sonra en değerli varlık bilen bir millet olarak Türkler zafer yolunda uzakları yakın eden bu canlıya tabii bir sevgiyle bağlanmışlardı. Yakın zamana kadar konar göçer hayatı yaşayan bazı obalarda at yetiştiriciliği de koyun, keçi ve sığır yetiştiriciliği kadar önemli bir yer tutuyordu. Geçmiş dönemlerde atlar hem yük taşımada hem de binek hayvanı olarak mühim bir rol oynardı. Atlar sürü halinde, bilhassa at hakkında bilgi sahibi olan özel çovanlar tarafından güdülürdü. 10. yüzyıl sonlarında Uygurların Turfan ve Beşbalık şehirlerine bir gezi yapan Çin elçisi Wang Yen-tö, ünlü seyahatnamesinde bu bölgede pek çok at sürüleri vardır. Uygur hükümdarının karısı, oğulları ve diğer prenslerin hepsi de ayrı ayrı at sürülerine sahip. Her sürü ayrı otlakta otlar diyor. Çin elçisi atların miktarı içinse sayısını Allah bilir diyerek at miktarının sayılamayacak kadar çok olduğunu söylüyor. 10. yüzyılda Arap elçilik heyetinden İbn Fazlan da Oğuzları varlıklı insanlar olarak bulmuş ve aralarında 10.000 binite ve 100.000 koyuna sahip olanları görmüştü. 14. yüzyıl gezginlerinden İbn Batuta da Türkistan'a yaptığı geziye dair gözlemlerini anlatırken, bu memlekette attan daha bol bir şey yoktur. Her Türk'ün elinde bunlardan binlercesi vardır diyerek at sürülerinden bahsediyor. Asya bozkırları en eski çağlardan zamanımıza kadar dünyanın en çok at yetiştirilen bölgesiydi. Bu bakımdan oralarıyla mukayese edilecek başka bir yer gösterilemez.
1246 yılında Papa'nın elçisi olarak Orta Asya bozkırlarını baştan başa geçip gezen Plano Carpini, atların çokluğu karşısında hayrete düşerek şunları yazmıştı. Hayvanlarının fazlalığı bakımından onlar son derece zengin insanlardır. Hayvanları başlıca deve, sığır, koyun ve keçidir. Atlarına gelince o kadar çok atları var ki dünyanın geri kalan kısmında o kadar sayıda at bulunduğunu sanmıyorum. Hunların on binlerce atı Çin'e sattıkları, karşılığında ipek ve başka maddeler aldıkları Çin kaynaklarında kaydedilmişti. At birçok yönden istifade edilen, ticareti yapılan bir hayvandı. Ayrıca at önemli bir armağandı. Milattan önce 50 yıllarında Hunların Çin'e sundukları atlara karşılık Çinliler de altın, kumaş ve ipek vermişti. Bu durum sonraki yüzyıllarda da devam etmişti. Eski Türk ellerinde atın sayı bakımından koyundan sonra sığır ve deveden önce olmak üzere ikinci sırada yer aldığı görülür. Bu husus tabii Türk ellerinde iktisadi hayatın bu iki hayvana bağlı olmasından ileri geliyor. Göktürkleri yakından tanıyan bir Çin elçisi 7. yüzyılın ilk çeyreğinde onların kaderi koyun ve atlara tabidir sözleriyle bunu kısa fakat veciz bir şekilde ifade etmişti. Ata verilen değerde etinin en makbul et sayılması ve sütünden de içecek yani kımız yapılmasının büyük payları vardır. Gerçekten Kaşgarlı, yunt eti yıpar yani at eti mis gibidir sözüyle eski Türklerin at etini ne kadar çok sevdiklerini ifade eder. Atlara sürüler halinde bakma işi Anadolu'da da devam etmişti. Sipahilere tımar verilir ve onlar da akına tımarlarında hazırlanırdı. Günümüzde de atlara sürüler halinde bakılan küçük çaplı işletmeler vardır.
At hakkında şöyle derler. At, kardeş ve murattır. Atla savaş kazanılır, düşman kovalanır. Atla dar günde kaçıp kurtulunur. Atla bir sevgili kaçırılır, atla darda kalanların imdadına gidilir. Darda kalanların yardımına yeten Hızır'ın boz atı vardır. Dede Korkut destanlarında da yayan erin umudu olmaz sözü sık sık söylenerek atın Türkler için değeri bir başka şekilde ifade edilir. Dede Korkut'ta ata kardeş gözüyle bakıldığına dair ifadeler vardır. Bamsı Beyrek atına şöyle seslenir. At demem sana kardeş derim, kardeşimden daha iyi. Başıma iş geldi, arkadaş derim, arkadaşımdan daha iyi. Türkler sadece at yetiştirmekte kalmamış, birçok at koşumunu da geliştirmişti. Günümüze pek azı gelebilen saraçlar da at koşumlarını yapan ustalardı. At koşumlarında demir, ahşap, deri ve keçe gibi malzemeler kullanılıyordu. Bunların hepsini işleyen ustalar vardı. At koşumları ile ilgili onlarca ad ve tabir günümüzde de yaşamaya devam ediyor. At koşumlarındaki adların bazıları atın anatomisiyle ilgilidir. Baş, alın, sağrı, göğüs, karın, terki gibi. Mesela başa takılan başlık, terkiye ve sağrıya bağlanan kayışlar terki kayışı ve sağrı kayışı gibi adlar alır. Atla ilgili ilk planda sayılabilecek koşumlar eğer, gem, yular, kamçı ve üzengidir. At koşumlarına ait pek çok parça vardır. Sadece eğere ait parçalar ve bunlara verilen adlar bile şaşırtacak kadar çoktur. Bunların hepsi de kültürel yansımaları olan çok eski sözlerdir.
Atlar adlarıyla yaşar. Çoğu zaman bu adlarda bir renge rastlarız. Boz, kır, al, doru, beyaz, kula, yağız atlar vardır. Türkçe'de at renkleri o kadar köklüdür ki bazı yabancı dillere de aynen geçmiştir.
Rusça'da. Atların bütün renkleri Türk dillerinden gelmiş. Yani İgrenivı, Karakavı vesaire, onlar hepsi yani ve Ruslar da bilmeyebilir bunu. Onlar sıfatlar, Savras, Karak, İgren vesaire eski atların renkleri, eski kelimeler. Ve biz de bunları sadece atların renklerine yani kullanıyoruz. Başka renkler, normal renkler Rus kelimeler.
Atın rengi aynı zamanda onun hakkında bazı kanaatlerin belirmesine yol açmıştır. Atlarla ilgili atasözlerinden birinde alma alı bin doruya, besle kırı, sat yağızı denir. Atlar renkleriyle efsanelerde, destanlarda, şiir ve türkülerde de yer alır.
Ata bineriz efendim yaylalara o kadar, çamlık ormanlara o kadar, bir efkar bir eştah gelir. Ah yaylanın çimenine de gelmenine menine, sığar mısın ah gülüm de mindonumun cebine. Hele babam gırat, hele babam gırat, hele babam dorat, hele babam dorat. Gıratımın beli ince de su yol alma sürmeyince, kimselere söz vermem de tezkeremi almayınca.
Türkler atın birçok yönünden faydalandıkları gibi onu bir spor aracı olarak da kullanmışlardı. Buzkaşi, çevgan yani günümüzdeki adıyla polo, at koşusu, cirit gibi pek çok at oyunu Türk insanı tarafından severek oynanırdı. Bu oyunlar hem bir eğlence aracı, hem birer idman, hem de birer savaş talimiydi.
Bu oyunlarda ustalık, çeviklik, sürat gösterisi yapılırdı. Geçmiş çağlarda oynanan bazı at oyunları aynen, bazıları küçük değişikliklerle günümüzde de devam ediyor. Türk Edebiyatı'nda da en çok işlenen, kendinden en fazla söz edilen hayvan şüphesiz ki attır. At, destan, hikaye, efsane, masal, şiir, türkü, şarkı, mani, deyim, atasözü, bilmece, fıkra, tekerleme gibi edebiyatımızın hemen her cephesinde pek geniş olarak söz konusu edilir.
Oğuz Kağan Destanı'nda Oğuz'un kahramanlık yapmasına sebep olan, alp olmasına sebep olan olay da toplumun yılkı sürülerini tehdit eden bir gergedandır. Bu gergedanı Oğuz Kağan yener, toplumun geçim kaynağı olan yılkıları tehdit eden hayvanı yener ve bunun üzerine alp olur, toplumun lideri olur.
Atasözü derlemelerinin birçoğunda en geniş yer tutan söyleyişler atla ilgili olanlardır. Çünkü Türkler en yakınlarında ve en çok sevdikleri hayvanı hayatta karşılaştıkları somut ve soyut olayları anlatmada kullanmışlardır. Divan-ı Lügati Türk'te yer alan bir atasözünde "Tay atatsa at tınur, oğul eretse ata tınur." Yani tay yetişir at olursa at dinlenir, oğul yetişir adam olursa baba dinlenir deniyor. At sahibine göre kişner sözü de günümüze gelen atasözlerimizden birisidir. Günümüze gelen pek çok türküde de atları değişik şekilleriyle görebiliyoruz.
Atın beli kısa da boynun uzunu, aman uzunu uzunu. Kuru suratlısı da elma gözünü. Kızın iplik, iplikte kar beyazını, kar beyazını. Severim kıratı da bir de güzeli, aman güzeli. Oy. Ah kızın iplik iplikte kar beyazını oy. Severim kıratı da bir de güzeli, aman güzeli.